Yenta! Slower Vakkas! Slower Vakkas! iki bin on altı! iki sıfır bir altı! Gaziantep! Gaziantep! Tüm Tofaş hayranlarına armağanımızdır.
Tofaşımla sıfırımı çizerim. Polisle de karakola giderim. Fark etmez cezamızı yiyelim. Tofaş aşkı ölmez, bunu bilelim.
Rap söylemeye devam ettikçe yapacağız biz Tofaş şarkısı. Her gün yanlıyoruz sokaklarda. Ulan bu lastik de yanmış mı? Asfalt ağladı, egzoz patladı ve volüm yüz açtı tesisatı. Bu ritim farklı, melodi canlı, dinleyenler alacaktır tadını. Her yiğidin harcı değil bu işler, varsa şekerin hadi patla birader. Her şey kaputun altında, olmasak da biz milyarder. Fakir deyip geçme, üzülürsün bak çok zoruna gider. Bu makine ölüme harbi eşdeğer, tüm virajlara yanlayarak girer. Gözümüz yükseklerde olsaydı elezonlarımız kesik olmazdı. Millet takar koluna markasını, biz inletiriz tüm sokakları. Varex abartı ve de manifoldu, meşhurdur paşam bu egzozları. Mecnun bilseydi Tofaş'ın aşkını hiç sever miydi deli Leyla'yı? Asfaltta sıfır, neşemiz tam takır, plaka yirmi yedi alayına gırgır. Cepte mangır, şeklimiz ağır, Gülşen diyor ki bangır bangır. Tofaş şaşırtır, her rengi açtır, o yüzden diyemezsin ki hayır. Tarzı farklıdır, Zenon'u kandırır, parlak jantlarla çok alımlıdır. Hayat bir sinema, bizimki yan yan, sizinki sadece kısa bir fragman. Yandı şanzıman olduk mu pişman, sabırlı olmalı ilacımız zaman. Bak arkasından sanki bir yılan, nasıl da gidiyor öyle aralardan. Nerede kameraman falan filan, haber bültenine çıkacağız mı ayan? Herkes özeniyor, kimse çözemiyor, lan yengeç bile yan yan gidiyor. Çıkalım otobana yapalım düello, start verirsin ya erro ya merro. Hayat bir senaryo, pedalda yanmıyor, bak oldu her yer sanki Tokyo.
Çok komiksiniz harbi palyaço. Yak gitsin aracı, verelim ispirto.
Hadi bas gaza, bas debriyaja, havalarda sıcak kaynıyor manita. Tofaşçı kızlar hadi el salla, aracın yürüyeni çok iyidir usta. Nerede tabela, ne oldu hayrola, arabam dökülüyor al şunu vidala. Lavuk kaç beygir gidiyor dört nala, yarış bitseydi hayırlısıyla. Aklını mı aldı, söyle kardeş bu neyin kafası, yok mu dev aynası? Doğan ve Şahin'in çoktur hastası, bilmeyen yoktur uluslararası. Bundan iyisi Şam'da kayısı, yıkayalım Tofaş'ı parlasın her yanı. Şurası burası daha fazlası, bir cadde faslı yapalım mı acı? Anlıyor musun? Aç egzozu, aç, aç.